Hastamız altmış yedi yaşında Ali Bey bize Sivas'tan geldi. Her iki dizinde ileri derecede kireçlenmesi var. Gördük ki dizlerinde son evre kireçlenme mevcut ve her iki dizine birden diz protezi yapmaya karar verdik.
İki dizimden çok rahatsızdım. Ameliyat olmak için geldim. İnşallah sağlığıma kavuşacağım.
Ameliyatımız bitti. Aynı anda çift diz protez ameliyatımızı yaptık Sivas'tan gelen hastamıza. Çok güzel oldu. Hastamıza geçmiş olsun diliyorum.